Haydi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün R yirmi beş motorumla sürüş yapacağız. Yani Türkiye'de tek R yirmi beş olduğunu söyleyebilirim. Komple servis bakımlı. Aynı zamanda arkadaşlar benden önceki aldığım sahibi iki bin on sekiz model bu motor. Yamaha Y Z F R yirmi beş A B S. Arkadaşlar krankından tutun piston kollarına kadar komple Yamaha Premium'da değişmiş. Faturalı komple zaten. Motor baştan aşağıya kadar değişim var. Önce bir top speed yapmadık. İddiaya göre iki yüz yirmiye kadar görüyormuş. Biz de deneyeceğiz bakalım iki yüz yirmileri görüyor muyuz? Gördüğünüz üzere karbon detaylar, ondan sonra yarış elcikleri, manetleri, vites, vites kolları, demirleri hepsi baştan sona kadar. Şu an pek fazla aklıma gelmiyor. Yeni uykudan kalkıp da video çekmezsin meselem. <laughs> Arkadaşlar katalizör iptal değil. Üstünde ferik egzoz var ama katalizör iptali yok arkadaşlar. Yani komple orijinal egzoz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bu motorda galiba sadece bir eksik var. O da aynalarımız oluyor. Aynaları arkadaş bana takmadan verdi ama ben motoru yeni aldığım için komple bir bakıma sokturacağım arkadaşlar. Çünkü böyle de olmaz. Yağı bayağı yağlığını kaybetmişti. Biraz kontrol ettim. Sağlam bir bakıma girecek. Ama yani şu kadarını söyleyeyim, motor bayağı bir seri. Ha, bayağı bir seri. Abi R yirmi beş deler diyoruz, hala gelmişsiniz kafa tutuyorsunuz ya. Dın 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 dın.
Arkadaşlar bayağı uzun bir zaman oldu video atmayalı. İşten güçten, hayat yorgunluğundan vallahi hiçbir şey insan yapası gelmiyor. Yapamıyor da. İstanbul'un trafiği de olunca arkadaşlar insanın video çekisi de gelmiyor gerçekten. Kamera önde, çek babam çek. Vallahi hiç olaylı bir video çekmek de hiç istemiyorum. Normal sıradan bir video olsun yine bana yeter yani. Olaydır, carttır, curttur bizi bulmasın abi. Gerek yok. Hele ceza hiç yani. Ama gerçekten belki bundan bir iki sene sonra olur da e, İstanbul'dan taşınırsam yani eminim ki bayağı kaliteli güzel içerikler gelir yani. Çünkü metropol şehirdeyiz. Trafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Motorculara pek de fazla saygı yok zaten biliyorsunuz. Dikkatli olmak lazım. Mesela güzel bir alanda, güzel bir yerde, düz bir yolda. Bak cam şişesinin orada ne işi var abi patlak? Çöpün ne işi var orada? Arkadaşlar en kısa zamanda S bin R R'la da videomuz geliyor. Vallahi hem bu motorun hem de S bin R R'ın bakımları yapılmamış. Onun için güzel bir yer arıyorum. Çünkü motoru herkese açtırmak doğru olmaz. Servise gidecek para da yok zaten. <laughs> Onun için güzel sağlam bir usta bulup yaptırmak. Bakımını baştan sona kadar. Zaten yaptırırsam bir defa yaptıracağım. Ağır bakımına falan soktururum arkadaşlar. Abi egzozsuz motora da binilmiyor ya. Egzoz şart. Gerçekten şart. Bunun katalizörünü acaba boşaltıp bir tıpa yapıp da ondan sonra da aslında güzel olabilirdi. Daha önceki R yirmi beşim öyleydi. Bayağı iyiydi ya. Çat çat çat. Yani iyi patlatıyordum.
Arkadaşlar biliyorsunuz R yirmi beşe Instagram'da bir tane video attım. Dedim ki T R'nin en dolusu iddia ediyorum. Millet yazmış ki yok AliExpress'ten aldığında cart da curt da. Oğlum her AliExpress'te aldığını gelip de kendi kafana göre kendin takabiliyor musun? Yani burada ışıklandırmasından tut. Burada bayağı bir emek var arkadaşlar. Ve büyük ciddi paralar harcanmış yani. Şu an kendinize gayet iyi biliyorsunuz. Şunu, şu iki tane şeyi AliExpress'ten almaya kalksanız herhalde en az üç yüz beş yüz lirası vardır yani, kafadan atıyorum. Çünkü vergiler üstüne biniyor. Oradan yurt dışından gelmesi var. Ve sizin bunu takmanız da var yani. Herhalde ben bunu takamam. Ben bunu takamam. Şu gördüğünüz karbon detaylar arkadaşlar. Çünkü hani bu motor değil ya da benim motorum olmasın ama emek olduğu her yerde bence saygınız olmalı. Saygı çerçevesi içinde yaşayalım, yaşatalım, yol alalım. <laughs> Ne güzeldi. Arkadaşlar bundan yirmi gün önce ne oluyor lan? Mısır'a gittim. Tarihi olsun, geçmişte yaşanılmışlar olsun, her şeyi çok güzeldi. Ama Mısır'ın insanları gerçekten çok kötü ve kalitesizdi. Abi herkes herkesi dolandırır mı ya? Vallahi gelen geçen dolandırmaya kalkıyordu. Gittiğime pişman olmadım ama çok büyük bir tecrübe edindim. Yani şahsen ben asla gideni gitmesini istemem. Ya çok zengin olacaksın, parayla bir işin olmayacak, gideceksin böyle para saçar gibi. Ama gerçi o insanlar da senin paranı sömürür yani. Abi dolandırılmak kadar kötü bir şey olamaz ya gerçekten. Otobüse biniyorsun, adam senden bahşiş istiyor. Taksiye biniyorsun, onun pazarlığını yapıyorsun. Yemek yiyeceksin, onun bile pazarlığını yapıyorsun. Daha fazla para istiyor senden. Yani turist değil, dolandırılmaya gittik de hadi neyse. <coughs> Aslında Mısır için video çekmiştim. Çok güzel video çektim ama biraz vallahi gerçekten sinirlendiğim için yarıda bıraktım. Çekmekten vazgeçtim. Ve kelam <laughs> yine buradayız arkadaşlar. Abi İstanbul'un, bak yemin ediyorum İstanbul'un taksicilerinden korkacaksınız. Vallahi korkacaksınız. Ne sağa sinyal ne sola sinyal, hemen yola atlamalar. Bunlar cidden çok yanlış yolda. Bir de en çok trafikte olan insanlar bunlar. Bunların daha çok dikkat etmeleri lazım oysa ki. Arkadaşlar haksızsam haksızım değil. Tartışabiliriz, konuşabiliriz. Arkadaşlar kornanızı her zaman kullanın. Çünkü şahsen ben bile arabaya bindiğimde motorcuları görmeye olabiliyorum. En azından bir korna çalın, kendinizi belli edin. Cidden bu önemli bir şey. Ee, sinir olarak algılamasın kimse. E, şahsen ülkemizde biliyorsunuz kornaya bastığınız an adam deli küpüne biniyor. Normal böyle tın tın böyle basabilirsiniz. Uzun basarsanız cart curt küfür etmiş. Aynen bu şekilde. <laughs> Hem de örneklendirme gösteriyorum ya. Anlık çok iyi. Cidden bu motoru çok beğendim ya. Vites geçişleri olsun, gidişi olsun çok hoşuma gidiyor. Gitti de yani. Buraya da güzel bir şey yapıyorlar da bayağı uzun zamandan beri çalışma yapıyorlar. Arkadaşlar siz de dikkatli olun. Genelde hep toprak falan oluyor. Yani toz toprağı bir görse teker kayma riski çok fazla.
Dur direksiyonumuza bir bakalım. Abi gidişatı olsun, yol tutuşu olsun, gayet beğendim. Yani ben racingçiyim ya gerçekten. Herhalde M T yirmi beşim olsa pek fazla da sevmem. Naked veya racing olarak iki yüz elli C C anlamında gerçekten R yirmi beşi tavsiye edebilirim. Hem gösterişli olsun, hem güzel motor, yani mekanik olarak da güzel. Bence öyle bir kronik bir sıkıntıları da yok. Bu iki bin on beş iki bin on altı zamanlarında benzin depo, benzin kapaklarında bir sıkıntı vardı galiba, pompasında pardon. Benzin pompasında bir sıkıntı vardı. Onu da sonradan artık herkes çözdü, yaptırdılar yani. Piyasada öyle çok fazla da görmedim ben. Hasar kayıtlı motor alınır mı? Şahsen ben ömrü hayatım boyunca galiba hep hasar kayıtlı motor aldım. Mekanik, şase falan hep tertemiz olduğu için uygun fiyata bazen düşebiliyordu. Yani o zamana göre param mesela şu an bir S bin R R diyelim bir milyon T L. Senin alacağın S bin R R'da hasar kayıt var normal şekilde. Yani o hasar kaydının nereden olduğu, nereden işlendiğini öğrendikten sonra mekanik, elektroniksel olarak bir gözünle motora bir bakarsın. Çingrenaj var mı, orijinal mi, inşaatı nasıl, hani düzgün mü, temiz mi? Ondan sonra Allah alabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii fiyatı da güzel olması lazım. Çünkü yüksek fiyata sıkıntılı motor da alınmaz. Ah be, var ya bu motorda bir egzoz olacaktı. Ama şey olarak egzoz arkadaşlar, katalizör iptali olunca, katalizörü boşaltınca çok güzel bir egzozdan tatmin edici bir ses geliyor.
Çatara diye hani böyle bayağı bir güzel patlıyor yani egzoz. Normalde iki yüz elli C C, yüz yirmi C C'lerin egzoz seslerini hiç beğenmem. Egzozcular artık bu işin yolunu bulmuşlar. Direkt tıpa takıyorlar arkadaşlar. İster hem orijinal yaptırıyorlar hem de egzozlu yaptırabiliyorlar. Böyle bir tıpa özelliği var, takıp açmalı. Hoş. Hoş. Bu hayat bizi çok yordu ya gerçekten. İş olsun güç olsun gerçekten çok yordu. Hayat şartları artık çok zorlaştı. Bu gençlik elden gidiyor, bu gençlik. Halimize çok şükür ama arkadaşlar gerçekten hayat pahalılığı kötü bir şey ya. Haydi Allah. Ulan günde on iki saat çalışıp da video çekmezsin mesela. Vallahi helal olsun ha. Yapıyorsun bu sporu. Ya şahsen her günüm böyle bir videolu geçse güzel olabilir. Normal akışkan yolla sohbetli muhabbetli güzel bir video. Güzel yani. Yok ceza yedim, yok kaza yaptım. Allah korusun. Bana gelmesin abi. Ben istemiyorum öyle videolar çekmeyi de olmasını da. Yani görüşüm. Hay anasını, bu ne trafik ya babacım ya. Görmüyor musun? Çık biraz geri git. Görmüyor musun?
Oğlum Hintlilere döndük. Ha. Abi bu niye indi ya? Oğlum harbiden Hintlilere döndük ha. Aküsü mü bitik lan arabanın?
Abi kaldım burada akü
E bu yokuş aşağıda gitse bu trafikten gitmez ki. Çalışmaz yani. Ha ben anlamıyorum, bu dilenciler de çingeneler de belediyeye mi çalışıyor vallahi ya. Arkadaşlar Taksim'in her noktasında çingene, dilenci. Beşiktaş'a git Beşiktaş'ta, Bakırköy'e git Bakırköy'de, Şirinevler'e git Şirinevler'in metroda, metrobüste. Yani bunlara hiç dur diyen yap. O bak araba da vuruyordu. Kimse yok mu ya? Koskocaman büyük şehir bile baş edemiyorsa vay halimize. Lan taksicilerden korkulur vallahi bak. Az önce motorcuya kapıya vuruyordu da son anda. Abi bismillah dedik, işten çıktık. Onda da bir aksiyon yaşadık yani. Vallahi uzatmadım. Adamın ağzında sigara. E biz de oradan gitmememiz lazımdı şahsen de. İşte olan oldu. Bir şey olmadı ya Allah'tan. Allah'tan bir şey olmadı. Çık. Abi adam korna basıyor, bu umursamıyorlar bile. <laughs> Üf. İyi mi gittim, iyi mi bastım ne? Bak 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 bak. Ulan hızım gitseydi var ya. Öteki dünyaya gitmiştik de. Götürmüştü bu araba. İşte ne diyeceksin?
Abi bugün Bismillah yani kaza bela olmasın ya Rabbim. Vallahi var ya, kötü bir başlangıç yaptık. İstemiyorum. Dert bela beni bulmasın. Öyle bir videoda olmasın. Yavaş lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bir Haliç'e gideceğim. Biraz sahil havası alayım dedim. Yani yapacak başka bir şey yok. İçecek alırdım da boşver ya. İçecek bir şey içmeyeceğim. Sahilde biraz sahile bakışalım, hava alalım. Motorun bir tane, bir iki tane fotoğrafını çekeyim diyorum. Sizlere de arkadaşlar dıştan e, gündüz gözüyle bir görüntü göstereyim. Bu arada var ya, burada asla kırmızı ışıkta geçmeyin, bak direkt çaktı. <laughs> Hemen çaktı vallahi, şu otuz dört ev dokuzunu aldı vallahi. Affetmiyor vallahi. Öf, şöyle havaların hastasıyım ya, bayılıyorum. Ben aldığımda motor arıza ışığı yanıyordu. Ee, neyden olduğunu söyledim. Bana dedi ki abi aküden falan yapıyor. Cart curt bir şeyler söyledi. Geçen bilgisayara bağlattırdım. Bu komple tesisat arkadaşlar, kesme biçme yok hiçbir şekilde. Daha önce komple krank, piston, cart curt bunlar premiumda değiştiği için büyük ihtimal mekanik açıldığı için ondan sonra bu arıza ışığını göster gösteriyor diye düşünüyorum. Herhangi bir yağ eksiltmesi, herhangi bir olumsuz bir durum yok. O yüzden de çok da fazla kafaya takılacak bir şey değil diye düşünüyorum. <laughs> Uzun zaman oldu. Sabahları hiç gelmedim ben buraya. Vallahi çok uzun zaman oldu yani. Bakalım. Vay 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 vay. Şimdi ee, yakın bir abimi de çağırdım. Dedim beraber hava alırız falan. Bakalım o burada mı değil mi onu göreceğiz.
Şimdi arkadaşlar size gündüz gözüyle göstereyim motorumu, bebeğimi. Nasıl bir görüntümüz var. Evet arkadaşlar, görüntümüz gün batımında böyle. Şu led xenonlar en az şu an piyasada on beş bin T L. Mükemmel bir görüntüsü var. Aynı zamanda şu gördüğünüz led ışıklar, ondan sonra bunlar stop oluyor ama fren stopu oluyor diye biliyorum. Yanlışım varsa düzelteyim, bunlar komple ekstralar. Kedimiz. Şu koruma takozlarını ömrü hayatım boyunca ilk defa görüyorum. Siz de benim gibi katılıyor musunuz bana? Siz de benim gibi mi görüyorsunuz? Şu gördüğünüz el yapımı Ferik egzoz arkadaşlar. Bak şurada detayları da görebilirsiniz. Ondan sonra kaldırma sehpa aparatımız var. Bak buna kadar ekstra karbon detaylar. Yani maşallah var. Arkadaşlar motoru komple ben yapmadım. Benden önceki sahibi yapmıştı. Ben bu şekilde aldım. Komple ekstralı. Ee, ben de üç beş bir şeyler dolduracağım. Güzel bir açılıp kapanabilen aynalardan taktıracağım buraya. Ondan sonra başka bence herhangi yapılabilecek hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Şöyle biraz etrafına döneyim. Bebeğimiz böyle. Arkadaşlar gün batımında da dedim bir çekim yapayım. Böyle. Bakın sağ sinyalimi veriyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Detay bu, detay. Bir de sol verelim. Bir de sol farımıza bakalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İstanbul'un gün batımından.